Nugget'ı Tokyo.
Ne diyorsun Poyraz? Poyraz ne diyorsun?
Çok mu komik? Arkadaşlar bugün sizlerle
Hepinize merhaba, hepiniz sizlerle. Ve bugün
tamam. Update iki Multiverse oynuyoruz.
evet böyle bir başlangıç yaptık.
Oyna. Ee, Batman'e geçecek mi? Ben çok sıkıldım.
Ben de iki saattir burada görev yapıyoruz.
Bay bay.
Burayı geçmek için.
Evet arkadaşlar, hala da görev duruyor. Göstersene arkadaşlara görevi.
Görev bayağı vardı. Slate'in oy <laughs> paraya bak.
Oh ilk kalktı, tamam güzel.
Ben açabiliyorum.
Ne? E ben de açabiliyorum.
Oy, Bad Guy geldi bana. Çok güzel.
Ne? Bana Batman gelsin istiyorum.
Clady, Clady geldi.
Batman geldi.
Clady, Clady hala bir tane daha Clady geldi.
Batgirl geldi.
Bet, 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 Dude, bet, Dude geldi.
Bana ondan iki tane geldi.
Tamam, çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim?
Ben açmaya devam ediyorum. Adam katlacı diye biri geliyor, çok gereksiz. Lan Batgirl anladık tamam. Yarasa kızsın, geliyorsun anladık.
Diğer bölüme bir milyon şey ya lazım, para lazım.
Ne?
bir milyon.
Ne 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 ne? Benim kulağım sağırdı inşallah.
bir milyon lira.
Oyunun sonuna geldik.
<laughs>
Hiç, hiçbirinizi özlemeyeceğim. Aboneler dışında özlemeyeceğim hiçbirinizi. Arkadaşlar oyunun videosu biterse bir daha asla bu video, bunun videosunu çekmeyeceğiz. Çünkü bu bizim ana oyunumuz değil. Den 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 den. Legendary çıktı.
Çok mu güçlü?
Bakmadım da Legendary çıktı.
Bir, bir tane de benim şansımı açar mısın?
Hadi senin şansına bak. Bir daha da senin şansını açmam.
Ne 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 çıktı?
Batman.
Bir daha aç, bir daha aç.
Yine Batman.
Bir daha aç.
Kedi, kedi kadının kostümlü hali çıktı.
<laughs>
Katlacı diye biri vardı ya, Catlacı.
He.
İşte o kedi kadınmış. Kedi kadının yıldızlı hali çıktı, daha güçlüsü. Param.
Gel ben görev yapacağım. Ben görev yapacağım.
Ben şunları... Oha Spider-Man var. Ama çok garip bir Spider-Man.
Clove Minion lazım.
Arkadaşlar.
Ya gel seninle şey yapak, görev yapalım.
Dur. Ben şu karakterleri çıkartacağım. Daha güçlüleriyle değiştireceğim.
Ya Batman niye geliyor?
Allah. Ne? Legendary kaç tahmin et?
Kaç?
yedi yüz kırk yedi.
Ya gel arenaya gidelim. Arenaya on üç tane şey, saniye kalmış.
Sen o kadar kolay mı zannediyorsun buranın arenasını?
Ya gidek hadi gidek gidek, ne olacak?
Ben gelmeyeceğim.
Nasıl bir şey ne?
Çünkü arenanın nasıl bir çok nasıl bir zorlukta olacağını biliyorum. Hadi geldim. Anca beş yüz K'lar falan çıkacak.
Sana iki tane bundan mı çıktı? Bana da çıktı. Bir tane çıktı oğlum.
Hangisinden?
Şundan.
Ha ki ay Batman kız.
Hı hı.
Bana ondan üç tane çıktı.
Ha buradaymış. Bir de Thanos geliyor mu?
Kedi kadının maskesiz halinden kaç tane çıktı diye sor.
Kaç?
sekiz, dokuz, on. Tam on tane çıkmış.
<laughs>
Batman'den kaç tane çıktı diye sor.
Kaç tane çıktı Batman'dan?
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hadi. Bir de Thanos çıkıyormuş, ne gülerim.
Ya Thanos D C'den değil.
Thanos çıkar inşallah bize yanar. Ne çıktı?
Thanos çıkmayacak. Ya Beyin çıktı, Batman'in düşmanı. Şşt, Beyin senin adın hani Beyin ya. Beynin yok da mı adını Beyin koydun?
E, ya hadi gel gel.
Ben bunu keseceğim. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Belki sanki kendin.
Palyaço, palyaço kesiyoruz. Ben zaten gerçek hayatta da palyaçoları seviyorum. Kim? Palyaço sevenler yorumlara bir yazsın, sevmeyenler iki yazsın.
<laughs>
Neden ben de bilmiyorum. Ve arkadaşlar Batman patlayan bumerang atıyor. Niye? Kedi kadın ise pençeyle vuruyor. Kedi, ay Batgirl ise
Gel gel buna buna buna.
bana ne, bana ne, ben buna
Ya sabır. Çocuk karakter de beğenmiyor.
bana ne, bana ne, bu daha güzel.
Ya böyle yaparsan biz kazanamayız biliyorsun değil mi?
Bana ne, bana ne, bu daha güzel ama bu daha havalı, daha havalı.
Bir daha.
Ya bu kedi kadın şey yapıyor, hani Mucize o Böceği'nde kedi krizim var ya.
Ha onu mu yapıyor?
Ondan yapıyor. Böyle eli bir anda siyahlaşıyor.
Yardım etmiyorum. Kendin yap.
Tamam.
Vurmuyorum. Vurmuyorum. Bana ne küstüm, bana ne vurmuyorum.
Oğlum ya Joker benim. Ben diğer tarafa gidiyorum.
Bir gelsene, bir gelsene. Ne? Baksana diğer dünyanın boss'u da gözüküyor buradan.
Ne ki?
Diğer dünyanın, ay önceki dünya, yok diğer dünyanın bak yana. Ne yeni zaman kaybetmiş.
Ana.
Amına kodumun çocuğu. Başka zaman olsa gelmez amına kodumun çocuğu.
La Casa de Papel zannettim bunu. Bana ne, bana ne bu boss daha yakışıklı.
Ya sabır. Tokadı vuracağım şimdi.
Bana ne, bana ne bu boss daha yakışıklı.
Kafanı gözünü kırarım ama senin.
<laughs> Bana ne, bana ne bu boss daha yakışıklı. <laughs>
E bir daha böyle dersen atılırsın ha burada.
Arkadaşlar videoda şey var. Ne var ben de bilmiyorum.
Ya oğlum.
Batman dışarı çıktı.
Oğlum illa şey mi ya? Karakter de beğeniyorsun ya. üç dakika on üç dakika
Batman'i izle, Batman'i izle, Batman'i izle.
üç dakikamız kaldı. Sen hala karakter peşindesin.
Evet.
Ya biz kaybederiz. Senin bu aklınla kaybederiz biz.
Ama çok güzel, çok eğlenceli. Ben kendi şarjımı alacağım.
Şey şarjım burada mı?
Bana ne, bana ne, ben kendi şarjımı alacağım.
Unutma.
Bu ne, bu ne, ben kendi şarjımı alacağım.
Tamam baba diğer ayağım.
Hangi ayağımı diyorsun? Hangi ayağıma espri çok güzel. Nehir bu boss daha çirkin. Gel benim boss'a. Tak. Yardıma geldim. Bas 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 bas. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa kedi kadını sizi kedi krizimle yok eder. Yoksa Süpermen'le çok üzülür. Yoksa ben de içi eve gitmem.
Sen neredesin ki şimdi?
Şu anda dışarıda, hayatımda ilk kez dışarıda video çekiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bunun maskesi yok. Çok ayıp.
Ya boş boş konuşma da şunu kes.
Ne?
Boş boş konuşma ya.
Ama maskesi yok.
Hadi kedi krizi. Ben Batman'i hiç sevmem.
Sabah akşam olsa yemem.
Dondurmayı çok severim. Sabah akşam olsa yemem. Ne? Ha bunu giydim evet. Kapıyı aç. F B I open the... Aç. Kapıyı aç anne. Oh be, sonunda arabaya geldim.
<laughs> Eviniz araba mı?
Hayır. Aa, ben <laughs> arabaya bakıyordum A F K'ydı.
Amına koyduğum çocuğu. Amına koyayım.
Biz kesin kaybettik.
Vur.
Acaba biz bir milyonu nasıl yapacağız?
Ama kedi al. Ha bir milyon mu yapacaktık?
Evet.
Lan biz niye paramızı harcadık o zaman?
Ben şimdi bir tane son kere harcıyorum. Eğer bir, kötü bir şey çıkarsa zaten bir daha da harcamıyorum.
Ben niye kaybettiğimi anladım. Çünkü Legendary çocuğu koymamışım ki. Neyse bitti. Allah belanı versin Legendary çocuk. Oyunun sonunda mı gelir? O sırada Legendary çocuk. Abi ne bağırıyorsun ya? Tamam tamam bir daha geç kalmam. on yıl sonra.
Ben son kez harcıyorum paramı. Bir daha da harcamıyorum. Zaten kötü bir şey çıkacağı belli.
Call Duty.
Oy! Şu şey kafası açık olan o çocuk geldi bana.
Kafası açık değil normalde. Benimki kapalı.
Ay on bir dakika olmuş videoya. Bence bitirelim bir videoyu.
Tamam.
Hepinize bay bay.